Olur. <clears throat> Tamam. Değerli basın mensupları, e, yargı darbesi, yeniden yargılama, sulh mektubu, komplo, tır, tahliyeler sıcak gündemlerimiz belli. E, ama bizim açımızdan ve sokakta, kamuoyunda Türkiye'nin halen ana gündem maddesi asrın yolsuzluğu operasyonu ve sonrasında gelişen olaylardır. Önce bunu belirtmek isterim. Tabii güzel bir gelişme de oldu. Bu yolsuzluk ve rüşvet operasyonu ile eş zamanlı olarak Sayın Başbakan'ın e, başta Ergenekon ve Balyoz davaları olmak üzere bu e, yeniden yargılama sürecine ilişkin Sayın Başbakan'da bir rol ve mod değişikliği gördük. Bu da aslında bir anlamıyla bizi sevindirdi. Başbakan'ın bu davaların savcılığından, bu davaların şimdi avukatlığına e, soyunmuş olması belki de hukuk ve demokrasimiz açısından olumlu. Ancak peşinen belirtmek isterim ki yeniden yargılama süreci Türkiye'nin ana gündemi değildir. Türkiye'nin önemli bir gündemdir. Önemli bir hukuk ihlalinin, hak gaspının bir an önce telafi edilmesi gerekir. Kaldı ki bizim bu konuda geçmişte verdiğimiz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verdiğimiz kanun tekliflerimiz var. Bir değil birden çok kanun tekliflerimiz var. Sayın Ömer Sualdan'ın verdiği var, diğer milletvekili arkadaşlarımızın verdiği teklifler var. Bunları elinin tersiyle iten A K P'nin şimdi birdenbire bu e, konuyla, e, yeniden yargılanma konusuyla ilgili olarak Sayın Başbakan'dan gelen sesler, e, yorumlar ve Başbakan'ın içine girdiği anlayış bizim için memnuniyet verici. Ancak burada biz samimiyet arıyoruz. Yeniden yargılama e, konusunu, sorununu çözecek mesele Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iki gününü alır. Biraz sonra açıklayacağız. Bugün akşam ya da yarın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne daha önce verdiğimiz kanun tekliflerine ek olarak sunacağımız yeni bir metin olacak. O metinin içeriğiyle ilgili size bilgi vereceğim. Sonra da Sayın Ömer Sual'dan e, teknik anlamda sorularınız olursa bunları cevaplayacak. Ancak peşinen şunu söylememiz lazım. Bu altmış birinci Cumhuriyet Hükümeti hukuken zanlı, siyaseten kirli bir hükümettir. Bunu söylemeye devam edeceğiz. Erdoğan Bayraktar'ın iddiası orta yerde durmaktadır. Neyi imzaladıysam Başbakanın talimatıyla imzaladım. Ben istifa diyorsam o da etmeli. Onun istifası Türkiye'nin hayrınadır sözü bizim hafızalarımızdadır. Ayakkabı kutuları milletin hafızasındadır. Egemen Bağış'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde O oradayken kürsüye çıkıp söylediğim Egemen Bağış bir buçuk milyon doları aldın mı almadın mı gel bu kürsüden cevap ver cümlelerim ağzımdan dökülürken Egemen Bağış'ın genel kurulu nasıl kaça kaça terk ettiğini biz henüz unutmadık. Bu sebeple yolsuzluk ve rüşvet operasyonunun üstünün örtülmesine ve bu gündemin başka gündemlerle başka mağduriyetleri ön plana çıkararak, çıkararak örtülmesine Cumhuriyet Halk Partisi olarak sessiz kalmayacağımızın altını çizmek istiyorum. Gelelim yeniden yargılama meselesine. Değerli arkadaşlar, bu konuda biz hazırız. Ama bu yeniden yargılama meselesi Türkiye'nin gündemini haftalarca, aylarca işgal edecek bir gündem değildir. Çok basit, teknik olarak çok kolay, kısa bir sürede çözümü bunun mümkün. Biz bunu savunuyoruz. Eğer A K P ve Sayın Başbakan bunda samimi ise bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin sadece ve sadece iki gününü alır. Bu konuda Başbakan'ın samimiyet testine şu anda bir samimiyet testinden geçiyor Başbakan. Ama bu işi haftalara, aylara yayarak gündemi bununla meşgul edeceğini zannediyorsa Başbakanın bilmesi lazım ki Türkiye'nin ana gündemi asrın yolsuzluğudur. Şimdi bir yandan tabii Cumhuriyet Halk Partisi olarak merak ettiğimiz bir diğer konu da değerli arkadaşlar fezlekelerdir. Hukuki olarak tartışmalı konu olmakla birlikte bakan olmalarından kaynaklı olarak haklarında fezleke tanzim edilip edilmeyeceği hukukçular arasında bir tartışmaya yol açmakla birlikte bütün hukukçuların ittifak ettikleri bir nokta vardır. O da savcıların meclise veri, bilgi ve belgeleri göndermeleri gerekir. Hafızamızı zorlayalım. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ana muhalefet lideri olarak Silivri cezaevinin kampüsünde yaptığı bir açıklamadan dolayı iki, ikinci günde Sayın Kılıçdaroğlu hakkındaki fezleke meclise gelmiş idi. Ama bu sayın bakanlarla, eski bakanlarla ilgili fezlekelerden henüz çıt yok. Gene bir diğer konu değerli arkadaşlar, bu Türkiye Cumhuriyeti İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Terörle Mücadele Kanunu onuncu maddesiyle yetkili bölümden Necmettin Bilal Erdoğan'a yapılan çağrıya Başbakanın oğlunun halen icabet etmemesi de hukukun ihlali ayaklar altına alınmasıdır. Burada bir sözüm de Sayın Meclis Başkanı olsun. Sayın Meclis Başkanı geçtiğimiz günlerde anayasanın yüz otuz sekizinci maddesi ölmüştür dedi. Bu şuna benzer değerli arkadaşlar.
Yanınızda bir cinayet işlenir, polis siz görürsünüz, katili bilirsiniz. Dersiniz ki ya burada Ahmet öldü. Ahmet'i kim öldürdü? Ahmet'i Mehmet öldürdü. Sayın Cemil Çiçek'e soruyorum, yüz otuz sekizinci maddeyi kim öldürdü? Yani parlamenter demokratik sistemde yasama, yürütme, yargı, üç büyük kuvvet. Bu üç büyük kuvvete, kuvvetle baş edecek, üç büyük kuvveti öldürecek başka bir kuvvet olmadığına göre yargıyı, yani yüz otuz sekizde tarif edilen yargı yetkilerini yasama organı olan parlamento, biz milletvekilleri ya da Sayın Cemil Çiçek'in kendisi öldürmediğine göre onu öldürecek tek kuvvet üçüncü kuvvettir. Yani yürütmedir. Sayın Cemil Çiçek'ten şunu beklerdim. Sayın Başbakan, Anayasa yüz otuz sekizi öldürdünüz. Yani adresi başbakan olan bir e, gerçeği, durum tespitini orta yere atıp geri çekilmek Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'na da yakışmamıştır. Bunun da altını çizmem lazım. Değerli arkadaşlar, biz başından beri gizli tanık ve dijital verileri kanıt sayıp hüküm verilmesinin yanlışlığına itiraz ede geldik. Bu konuda verilmiş tekliflerimizi az önce söyledim. Bu akşam ya da yarın tekrar Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sorunu çözücü, sonuç alıcı, adaleti sağlayıcı yeni bir paketi sunacağız. Bu pakette özetle Terörle Mücadele Kanunu'nun savunma hakkını sınırlayan bazı düzenlemelerinin iptalini öngörüyoruz. Gene bu pakette <clears throat> gizli tanık uygulaması ve tanık koruma yasasında kimi düzenlemeleri öngörüyoruz. Şu anda devam eden özel yetkili mahkemelerin kaldırılması ile ilgili düzenleme tabi hakimlik ilkesine aykırılıktan dolayı gene bizim önerimizin içinde yer alacak. Ayrıca bu mahkemelerdeki dosyaların olağan mahkemelere devredilmesiyle ilgili de düzenlemeyi bu paketin içine koyacağız. Yargıtay'da temyiz incelemesinde bulunan dosyalar, tabi hakimlik ilkesinin gereği olarak yasanın yürürlüğe girdiği tarihte bozulacak şekilde bir düzenlemeyi öngörüyoruz. Dosyaların gene aynı çerçevede bu dosyaların olağan mahkemelere gönderilmesini düzenliyoruz. Değerli arkadaşlar, altı yüz, altı bin üç yüz elli iki sayılı yas-, yasanın geçici ikinci maddesiyle devam eden özel yetkili mahkemelerin kaldırılmasını teklifimizde öngörüyoruz.